Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda fx eşittir 1 artı sinüs 2x ve gx eşittir 1 eksi kosinüs x fonksiyonlarının eksi pi virgül pi aralığında grafikleri verilmiştir. Bu iki grafik A, B, C ve D noktalarında kesişmektedir. Buna göre C ve D noktalarının apsisleri toplamı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bizden kesiştiği noktaların apsisleri istendiği için bu iki fonksiyonu birbirine eşitliyorum arkadaşlar. Fx eşittir gx diyorum. Buradan arkadaşlar 1 artı sinüs 2x eşittir 1 eksi kosinüs x elde ederim arkadaşlar. Burada birler sadeleşir arkadaşlar. Sinüs 2x eşittir eksi kosinüs x buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kosinüs x'i eksi sinüs 2x şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Kosinüs x eşittir kosinüs 90 derece artı 2x'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun çözüm kümesi 90 derece artı 2x eşittir x artı k çarpı 360 derece diyorum arkadaşlar. Veya 90 derece artı 2x eşittir arkadaşlar eksi x artı k çarpı 360 derece olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 90 dereceyi burada karşı tarafa atıyorum. X'i sol tarafa atıyorum. Burada x eşittir ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 90 derece artı k çarpı 360 derece olacaktır arkadaşlar. Aynı şeyi burada yapıyorum arkadaşlar. X'i sol tarafa attım. 3x 90'ı diğer tarafa attım. Eksi 90 derece oldu arkadaşlar. Artı k çarpı 360 derece oldu burası. Burada her tarafı 3'e bölersem eksi 30 derece artı k çarpı 120 derece buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim çözüm kümemiz eksi pi ile artı pi arasında olduğu için k'ya eksi değerlerde verip bakacağım. K'ya 0 veriyorum arkadaşlar öncelikle. 0 verirsem x eşittir eksi 90 derece bulurum arkadaşlar. Bu çözüm aralığımın içerisinde pi 180 derece olduğu için eksi 180 ile artı 180 arasında değerlere bakacağım. Eksi 90 o aralıkta olduğu için bu olur arkadaşlar. K eşittir 1'e bakıyorum arkadaşlar. 1 verdiğim zaman bakın burası ne olacaktır? X eşittir 270 derece olacaktır. Bu olmaz arkadaşlar. Bu aralığın dışına çıkmış olduk. K'ya eksi 1 veriyorum arkadaşlar bir de. K'ya eksi 1 verirsem arkadaşlar x ne olacaktır? Eksi 450 olacaktır arkadaşlar. Burası eksi 360, eksi 90 da eksi 450 olur. Olmaz arkadaşlar. Burada sadece k eşittir 0 için o zaman x eşittir eksi 90 derece oluyor arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar aynı şeyi burada yapmaya. K'ya 0 veriyorum arkadaşlar. K'ya 0 verirsem x eşittir eksi 30 derece bulurum. K'ya eşittir 1 verirsem arkadaşlar x eşittir 90 derece bulurum arkadaşlar. Artı 120 eksi 30 90 derece oluyor. K eşittir 2 için arkadaşlar 2 verirsem bakın 240 210 oluyor. X eşittir 210 derece oluyor. 210 derecede arkadaşlar bizim aralığımızın dışına çıkıyor. Şimdi K'ya eksi değer vermek istiyorum arkadaşlar. K eşittir eksi 1 değeri veriyorum. Eksi 1 değeri verirsem arkadaşlar eksi 120 eksi 30 x eşittir eksi 150 derece olacaktır. K'ya şimdi eksi 2 veriyorum arkadaşlar. Eksi 2 verdiğimde eksi 240 eksi 270 olacaktır. X eşittir eksi 270 derece olacaktır. Gene aralığımızın dışına çıktık arkadaşlar. Bu da olmaz. Zaten arkadaşlar A, B, C, D diye 4 tane kök vardı. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kökümüz oldu burada. İşte buna göre bu noktaları yazabiliriz arkadaşlar. D noktası bakın tek artı olan D noktası o da 90 derece yani arkadaşlar burası. Burası 90 derece. Şimdi arkadaşlar C noktasına bakıyorum. Eksi 30 var arkadaşlar.
Demek ki eksi 30'muş C noktası. B noktası da arkadaşlar bakın elimizde eksi 90 ile eksi 150 kaldı. Demek ki burası eksi 90 dereceymiş. A noktası da eksi 150 dereceymiş arkadaşlar. Bakın eksi 30 derece ile 90 derecenin toplamını istiyormuş bizden arkadaşlar. O da 60 derecedir. Biliyorsunuz arkadaşlar pi 180'di. Ona göre 60 derecede pi bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Yani doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar.